I mm do -hmm. Akarya'nın en fiyakalı manzarası batsın. Seni göremedik. Kemal baba. Oy! <gülüyor> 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 i̇şte, <gülüyor> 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 ne? Bundan ne olur lan? La. Bundan, bundan kim var. yapabilir ki lan? Satılıyor bundan, satılıyor. Bundan yaptır arka plana koyarsın abi. Bununla, olur lan uyumu be. Aklıma bir espri geldi de şimdi içeri alınacağım. Abla yok yok yok. Ne oluyor ya? <laughs> <laughs> Ananı sikeyim. <hikaye. gülüyor> bak bak şarkıya bak. <gülüyor> <gülüyor> Aga be. Ne bile diye kız ismi olur arkadaş. Kıza soruyor abi kimsin ne bileyim diyor hmm. Sen bilmezsen ben nereden <laughs> <de> bileyim <laughs> Boşluğa düştüm anasını sikeyim ya Ne oldu yine ya sen yine niye dikkat çekmeye çalışıyorsun ya <gülüyor> Ne, <gülüyor> Boş ben ben. ne oldu ilgi <laughs> az mı geldi <gülüyor> <gülüyor> oldu ne oldu ne oldu Allah aşkına ne oldu ya İyi <laughs> <laughs> gösterin oğlum abi <laughs> mu be Oy Oha güzel yapmışlar lan <laughs> Abi çok iyi Kemal bugün <laughs> And it is the finish. I can okay. try and scream, and I'll choke you with my grasp. Daddy, oh, hiya. Yeah. Oh, ohayo. Yeah. <laughs> hey, let me get him in. Hey, let me go on, too. And hey, let me hold him. Yeah, you yeah, see that right there. What the dog doing?

kurban hmm. <laughs> Aa bunu izledim ya Oğlum bu Valla <laughs> verdiği giriyor kanka Yani bugün olsun istemezsin anladın mı şöyle bir şey Gerçekten durduk yere <gülüyor> <gülüyor> Nigga wanna see me fall on lan siz? Kemal'e donate lan abi Baya birikmiş <Sessizlik> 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 Bu şahin yapmayacak Bunlar Supra'nın bunlar İzle Kemal izle Bir tane Şahin hep supra mı amına koyayım? Var bir tane lan. Oy. Ne oluyor lan? Supra! Birlikte. Tamam. Neyse tamam tamam. Bu tarz aramızda sürtüşme olabilir. Arkadaşlığı Orada... tuzlu bir bebe. Bu video aşırı mize kaldıramıyorsanız, lütfen videoyu kapatın. Buradaki ince incelikleri Ali'nin sineğe benzemesiydi. Arkaya sinek deseydim, izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> ya ben de. Kanka sen çünkü anladın mı? Bu işte, bu senin kitlen işte anladın mı? Kim? Bu. Ya sen ne biçim bir insansın? <laughs> ya sen ne biçim bir insan? Ne biçim bunlar? Dede, dedemin evine vuracağım. Hadi Nuriye. Bak reçeliyim. Amına koy. Amına koyduğumun ruhu. böyle yapılır. <laughs> Adın ne senin? Adem. Adem, orucunu açarken dua okuyor musun? Evet. <laughs> Hangi duayı <laughs> Yemek duasını. <laughs> Bize de okur musun? Okurum. Hadi oku. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Melik Yemiddin, İttina Sıratel İzîn, Enemdel, Kulhu Allah'u ve Ayet, Allah'u Salatu ve La İlahe Helal olsun. Üç tane de çocuk kombo. Bu bir olayı ben biliyor gibi yaparken değil mi bu? Kemal İlginç'e bir yaptı hareketlerden biri. Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüm hep kedi. Yetiştim. Hadi Hüseyin abi gel. Da vermeden olur mu? Al <laughs> Bismillah abi buyur. Çıtır çıtır. Kolay gelsin. Çaylar da Hüseyin abi. Çaylar. kızanı saldım bonbon alma kızanı saldım bonbon alma ben evde kaldım te koyma ben evde kaldım te koyma cırt cırtlak şey According to wikipedia.org blood plasma and... <gülüyor> <gülüyor> oh he doesn't have time i'm <ilizando> Gaga, evet, I got laughing <laughs> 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 Bak yine şu drop olayı. Eray, bak bunu ben. Bu benim Ferit abinin. Ke o Ferit mi yaptı bunu? Allah Ferit abinin bu. Allah değil. Allah. İlk kez böyle toksik Ye Yemin ederim ben yapmadım. Nasıl yani ya? <laughs> Bu ser ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Harbi mi diyorsun? Oğlum benim. Vallahi tak, bu Ema. Ferit abinin. Kemal'in Discord yayınından izliyorum. Sonra bir kere daha gidiyorum. Twitch yayınından izliyorum. iki kere görüyorum. Gerçek Sapık Kemal. Sapık mısın lan sen? <laughs> ben bir tane daha sekme açın oradan düşük gecikmeye kapattım öyle izliyorum. Hah. Sapık mısın lan sen? Tamam. The... Oğlum ben oğlum, de utanıyorum oğlum. lan heray, valla. Ben de utanıyorum kanka ya. Bakalım bir de su kızıyorsan ama. <laughs> <laughs>

Beni seviyormuş oysa Onun sesi kendisi Geri gelmiş demek Sensiz diyor Yaşanmıyor aşk mı olsa gerek Karanlıkta sokaklarda Elinde bir çiçek Beni arıyor Beni soruyor Hayırdır inşallah hey! Uzun desem uzun değil Yol var önümde Yeşil desem yeşil değil Beyaz bir elbise müşti sen müşti altın bir yüzükle bana bakıyor gülümseriyor hayırdır inşallah hey. neler oluyor burada